Sağlık Bakanlığı'ndan sıcak hava uyarısı, mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın. Bu oluşturul Twitter. Bilim insanlarına göre şu anda dünyanın neredeyse varoluşundan beri en sıcak yaz ayını yaşıyoruz. Dayanılmaz sıcaklar sağlığımız için büyük tehdit. Peki bu havaları zarar görmeden nasıl atlatmalı, sıcağa karşı ne önlemler almalı? Uzmanlar Hürriyet için yanıtladı. Öte yandan Sağlık Bakanlığı da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla vatandaşları sıcak havanın olumsuzluklarına karşı uyardı. Yapılan uyarıda aşırı sıcak havada mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın. Mecburen dışarı çıktığınız durumlarda gölge yerleri tercih edin ve dışarıda uzun süre kalmamaya dikkat edin, denildi. Haberin devamı. Serinlemek isterken çarpılmayın. Profesör Doktor Cengiz Köksal, sıcak havalarda klimalar yoğun çalıştırılıyor ancak çok soğuk ortamdan çok sıcak ortama ani geçişleri doğru bulmuyoruz. Bu dolaşım sistemini olumsuz etkiliyor. Örneğin saunadan çıkanların soğuk duşa girmesi gibi. Çok sıcaktan klima altına geçmek doğrudan olumsuz etki göstermeyebilir ama kalbi yorar. Ani damar genişlemesi, ardından damarlarda büzüşmeye neden olur. Ofis çalışanları da sürekli ayaklarını sarkıtarak oturduğu için kan aşağıda gölleniyor. Sıcaklarda ekstra damar genişlemesi oluyor ve pıhtı atma riski yükseliyor. Özellikle ofis çalışanları bacak egzersizleri yapsın, ayaklarını hareket ettirsin, baldırlarını çalıştırsın. Sıvı kaybına dikkat. Türk Kalp Vakfı Kardiyoloğu Doktor Hüseyin Deniz Kılıç, aşırı sıcaklarda vücut, ısısını korumak için bazı tepkiler verir ve bu durum kalbin iş yükünü artırır. Bu iş yükü artışıyla kalp yetersizliği olanların şikayetleri ağırlaşabilir, çarpıntı, solunum sıkıntısı gelişebilir. Sıvı kaybı nedeniyle kanın akışkanlığı azalır ve kanda pıhtılaşma eğilimi artar, bu durum kalp krizlerini tetikleyebilir. Terlemenin neden olduğu sıvı ve elektrolit dengesizlikler nedeniyle ritim problemleri artış gösterebilir. Bu dönemlerde tansiyonu takip ederek ilaç dozunu azaltmak gerekebilir fakat tansiyonu ölçmeye devam etmek lazım. İlaç bırakılırsa bir süre sonra ani yüksek tansiyon atakları gelişebilir. Bakanlıktan uyarı. Sağlık Bakanlığı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla vatandaşları sıcak havanın olumsuzluklarına karşı uyardı. Yapılan uyarıda aşırı sıcak havada mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın. Mecburen dışarı çıktığınız durumlarda gölge yerleri tercih edin ve dışarıda uzun süre kalmamaya dikkat edin, denildi. Haberin devamı. Buzlu meyve serinliği.
Aşırı sıcak insanlar kadar hayvanları da olumsuz etkiledi. Bursa Hayvanat Bahçesi'ndeki hayvanlar, buzlu meyve ve sebzelerle serinletilmeye çalışıldı. Vantilatörün önüne yatmayın. İç hastalıkları uzmanı Doktor Ayça Kaya. 11.00 ile 15.00 saatleri arasında mümkünse dışarı çıkmayın. Dışarı çıkanlar şapka taksın, gölgede kalsın. Acılı, tuzlu yiyecek ve kafeinli içecekler susuzluğu arttırır. Döner, kebap, kızartma gibi yağlı yiyeceklerden kaçının. Hipertansiyon ve böbrek hastası olmayanlar terlemeyle kaybedilen mineralleri yerine koymak için maden suyu içebilir. Klima veya vantilatör kullanılabilir ancak tam önüne yatmamalı. Eğer klima yoksa 2 saatte bir soğuğa yakın duş alınabilir. Haberin devamı. Sıcak çarpması nasıl anlaşılır? Baş ağrısı, ateş yükselmesi, bulantı, kusma, bilinç bulanıklığı, baş dönmesi varsa sıcak çarpmasından şüphelenilerek hiç beklemeden doktora gitmek gerekiyor. Haberin devamı. Termometreler alev aldı, Türkiye yanıyor. Türkiye aşırı sıcaklarla boğuşuyor. Birçok şehirde sıcaklık 40 derecelere yaklaştı. Marmara, Ege ve Akdeniz'de hava sıcaklığı bunalttı. Sıcak hava günlük yaşamı olumsuz etkilerken, öğle saatlerinde cadde ve bulvarlar boş kaldı. AKOM uyardı, Afrika ve çöl sıcağı aynı anda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan uyarıların ardından Türkiye, hem Afrika hem de Basra sıcak hava dalgalarının etkisine girdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'nden de AKOM sıcak hava dalgası ile ilgili uyarı geldi. AKOM'dan yapılan açıklamada, İstanbul başta olmak üzere yurdumuzun batı bölgeleri, Orta Akdeniz üzerinden Afrika kökenli yeni bir sıcak hava dalgası altına girdi. Aynı anda etkili olan iki ayrı sistemin çöl sıcaklarını batı kesimlere taşımasıyla sıcaklıkların mevsim normallerinin 6-8 C yükseleceği, bölgesel olarak yeni sıcaklık rekorlarının ölçülebileceği tahmin ediliyor, denildi. Haberin devamı. Dünyada kavruluyor. Sıcak hava dalgası Kuzey Yarımküre'de etkili. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentindeki süs havuzları serinlemek isteyenlerle doldu. Saatte 17 binası ton su buhar oluyor.
İstanbul'da beklenen sıcaklık artışıyla birlikte doluluk seviyesi %41'lerde bulunan barajlarda buharlaşmaya dikkat çekiliyor. Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz, bugün öğle saatlerinde Ömerli Barajı'ndan her saat yaklaşık 17 bin ton su buharlaşıyor. Cuma günü bu 34 bin tona çıkacak. Çünkü sıcaklık artıyor, nem birazcık azalıyor. Rüzgar da azaldığı için çok ciddi bir buharlaşma olacak. Melen'den Ömerli Barajı'na yaklaşık 100 bin ton su geliyor, bunun üçte biri Cuma günü buharlaşacak demektir, dedi.